Super Sarp'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e-futbol oynayacağız her zamanki gibi ve yeniden. Lafı çok uzatmayacağım. Hızlıca önce bir gol olduya gireceğim. Bir kez daha bir penaltı atalım. Bir önceki videoda gol olduğu görmüştük. Penaltıydı. Bakalım şimdi penaltıyı golü çevirecek miyiz? Ve gol! Gol attık. Penaltı vuruşu gol oldu. Ne oldu? Kale karnesine ulaşıldı. İşte tur ödülü. Daha fazla ödül kazanmak için gol oldu. Oynamaya devam edin. Frankie Ribery oyuncusunu almışız. Evet. Şimdi hızlıca bakalım oyun planına gelelim. Frankie'yi aldığımızı söylemişti ama Frank yok. Neyse. Neyse bu oyuncuyu almayacağım. Hadi arkadaşlar şimdi maça gireceğiz. Size söz verdiğim gibi... Ay yanlış yere girdik pardon. Size söz verdiğim gibi ligimden işte buradaki Gır oyuncusuyla maç yapacaktık. O zaman ben de fazlaca uzatmıyorum. Hemen maça giriyoruz. Hava güzel. Rakip Gır. Biz Barcelona. Herkes güzel. Takım güzel. Herkes güzel. Her şey güzel. Maçı yeneceğiz. Eminim. Maç sonunda ligdeki durumunu, puan durumunu falan göstereceğim size. Başladık. Kim Min-jae topa kaydı alamadı. Lionel Messi, Phil Foden şimdi almaya çalışacak. Lionel Messi topu aldı. Lionel Messi de para bastı şimdi. Lionel Messi çekti. Lionel Messi tek başına geldi. Kale! Ay direkt. Direkt ne oldu direkt? Direkt, direkt, direkt. Az önce direkten dönen top çok hayal kırıklığı bir kez daha ve gol. Önce direkt sonra gol. Önce tek başına geldi. Vurdu direkten dönen topa. Takım arkadaşı pas verdi. Golünü attı Lionel Messi. Daha çok yeni. Dakika bir gol bir bile diyebiliriz. Bu maç galiba bol gollü geçecek. Çok güzel atak yapıyoruz.
Santra dışında rakip daha topu alamadı. Uzaktan bir şut. Çok kötü bir şut. Andrew Robertson kötü bir şut çekti. Ama eminim o da iyi şutlar çekecek. Şu an Phil Foden aldı. O güzel de bir çalım attı. Kim Min-jae'den geri Phil Foden'a. Açtı Caicedo'ya. Caicedo. Şut! Ve gol! Bir önceki maçın kritik müdahaleleriyle orta sahaya da bek hatırlamıyorum. Güzel kritik müdahale yapan oyuncu bu maç golünü attı. İlk yarıda şu saniyelerde, şu dakikalarda ikinci golümüzü attıysak ikinci yarı 7-0 biter. İnşallah çok iyi oynarsak. Umarım. Kim Min-jae şimdi topa kötü yere kaydı. Lionel Messi topu almayı başardı. İleriye yolladı. Bugün Lionel Messi iyi iş başardı. Lionel Messi'ye geldi. Lionel Messi uzaktan. Kaleci müthiş çıkardı. Bir önceki maçta da rakibin kalecisi güzel çıkarma yapmıştı. Lionel Messi ve gol. Ben daha konuşmadan müthiş bir şey oldu. Ben konuşurken ne oldu hemen izleyelim. Rakip kötü yere pas verdi. Lionel Messi oradan aldı, golünü de attı. Güzel. Müthiş bir an yaşadık. Kim Min-jae şimdi top almaya koşuyor. Bu sefer çok iyi kayma. Aa, sarı sarı sarı. Sarı. Sarı evet. Kim Min-jae sarı yedi. Hiç iyi bir şey olmadı. Topa kaymasını istedik. Rakibe kaydı. Hele topu bile alamadık. Tamam. Sıkıntı yok. Bir sarı karttan ne olacak ki? Hayır, rakip aldı. Neyse geri aldık. Andrew Robertson. Caicedo. Kim Min-jae sarı kart görmüştü. Az bu da sarı kart. Tamam, çok da sarı kart değil. Hatta faul de değil ama işte sinirlendim. Neyse. Kim Min-jae. Kim Min-jae. Kim Min-jae durdu. Pasını verdi. Çekti. Caicedo uzaktan rakibin yüzüne. Hiç hoş olmadı. Andrew Robertson alır o topu. Geri, hep geri oynuyorlar. Güzel müdahale ama kötü oldu. Müdahale güzel ama sonuç kötü. Çok boş bıraktık o alanı ama aldı Ricci.
Son uzaktan vurdu. Paula Gazzaniga kaleci topu aldı. Rakip bizden önce müdahaleyi yaptı. Kim Min-jae güzel aldı. Sonra Phil Foden, Lionel Messi. Lionel Messi dışarı. Dışarı, dışarı, dışarı. Çok az bir farkla. İlk yarı 3-0 sandığımdan daha az. Ben 4-0 olur diye düşünmüştüm. Ama ikinci ay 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 Kim Min-jae bir sarı daha, kırmızı. Kırmızı, kırmızı. Aa, kırmızı. Aha, kırmızı yedi. Hayır ama Kim Min-jae sıradaki maç oynayamazsa çok kötü olur. Kim Min-jae sıradaki maç oynayamayacak. Hem 10 kişi kaldık hem de Kim Min-jae sıradaki maç oynayamayacak ve çok da önemli bir futbolcu. İnanamıyorum ya. Bu aşırı kötü bir durum şu an. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ellerimi masaya vuruyorum. Neyse o zaman biz Kim Min-jae'si de hallederiz. Phil Foden'ımız var. İşte bu şekilde. Ah! Dışarıda. Evet. Kaleci şimdi kullanacak. Alttaki kişiye kullanacak. Hemen alttakine kullanacak. Evet, dediğim gibi. Kalecileri iyi tanıyorum. Kaymak istemiyorum. Çünkü faul olsun istemiyorum. Bir sarı kart daha. Zaten iki sarı bir kırmızı oldu. Daha fazlasına tahmin. Rakip oyuncu şu an delirmiş gibi bir şeyler yapıyor. Bize topu alıyoruz. Şimdi Phil Foden açtı topu. Yolladı Lionel Messi'ye. Lionel Messi oradan geçti. Güzel açıya vurdu ve golünü attı. Atamadı diyecektim, attı. Direkten içeri. Çıktı sandım, çıkmadı. Bir daha izleyelim. Geldi bu şekilde vurdu. Direkten çıktı sandım, direkten girdi. 4-0. Kim Min-jae gittiği için üzgünüz. Ama Kim Min-jae'siz de halledebiliriz diyecektim. Samuel Ricci çok güzel alanda topu aldı. Şutunu çekti, golünü attı. Tüm taraftarlarımıza gelsin. Samuele Ricci, İtalyan futbolcu. Çok güzel de bir futbolcu.
Samuel Ricci kaydı. Aa, bir daha kaymayacağım. Yok, bir daha kaymam, doğru. Sarı kart gelirse kötü olur. Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden golünü attı. Atamadı neden? Atar sandım ama zaten kaleciden dönen topa golünü attı. Alexander Arnold. İşte bu şekilde golü vurdu ama girmedi. Oradan kaleciden seken topa Alexander Arnold attı golünü. Şimdi Samuel Ricci. Koş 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 koş. Alamadı. Ah, Lionel Messi biraz boş yere deparı attı ama Phil Foden aldı. Şimdi Lionel Messi güzel bir pazara gönderdi resmen. Arkadan itiyorlar, ona rağmen sıkıntı olmuyor. Lionel Messi. Lionel Messi müthiş bir gol. Oh my gosh. Lionel Messi maçın yıldızı olmayı hak ediyor. Hat-trick artı da bir golünü atıyor. Dördüncü golü ama gol çok güzel. İşte bu şekilde. Hat-trick artı bir gol. Yani toplam 4 gol atıyor. Diğer ikisini Kim Min-jae, ikisini Kim Min-jae, birini şey attı. Alexander Arnold ki top şu an onda, aldılar. Kim Min-jae ama kırmızı kart gördü. Can Gucci. Neyse artık Donnarumma güzel bir kurtarış yaptı. Dikti. Çok güzel dikti. Top hala bizde. Phil Foden şimdi. Phil Foden ara pas. Müthiş bir ara pas. Aa, ama kötü şut. Kötü şut Lionel Messi. Az önceki şuta bu yakışmıyor. Araya girdi, topu aldı. Pasını verdi. Şimdi Alexander Arnold. Phil Foden ayağına gelen topa şılap diye vurdu. Alta gitti. Hayır. Şu alttaki kişiye verecek. Alttakine verecek şimdi. Şu hemen aynen. Ona verdi. O topu alırsa güzel olur. Lionel Messi şimdi bas Lionel Messi. Al o topu, alamadı. Topa bas topa. Samuel Ricci kayıp o topu alırdın. Rakip oyuncu biraz garip bir şey yapıyor şu an ama biz topu ondan alalım şöyle. Heh. Şimdi Caicedo Phil Foden'a. Lionel Messi'ye ara pas olsaydı keşke. Dedik şimdi. Çekti. Vurdu, golünü attı. Oo, müthiş gol yalnız. Tam 90'a girdi.
Tekrar izlemeyeceğiz. Ve maçı başlıyoruz. Samuel Ricci. Bu arada sadece 10 kişiyiz. Ona rağmen güzel oynuyoruz. Topu müthiş kaptı Lionel Messi. Aa, ne yaptı orada? Pasa basmıştım. Şimdi Alexander Arnold alır oradan. Aldı, vallahi aldı. Alexander Arnold'a bir pas. Diğer ara pas. Çok kötü şut Lionel Messi'den. Lionel Messi çok da iyi bir şut olmadı. Hatta çok kötü oldu. Ta out'a gitti. Maçın bitmesine az kaldı. Elimi vuruyorum kötü şutlar yüzünden artık. O topu al, bir gol görelim son saniyelerde lütfen. Neyse, maç bitti. Galibiyet 8-0. Lionel Messi 5 gol. Bir yıldız oyuncu olmayı hak eden bir performans Leo Messi'den. Sıradaki maç, yani sıradaki video daha Kim Min-jae'yi göremeyeceğiz arkadaşlar. Kırmızı kart gördüğü için. İşte ligde 33 puanla birinciyim. Bizim sahamızda oynanacak. MLL rakibimiz kısaltması. İşte o maç gördüğünüz gibi oyun planına girelim. Kim Min-jae kırmızı kart gördüğü için oynayamayacak. Oyundan atıldı. İşte bu yüzden oynayamayacak. SF10 yerine kim var güzel? 81'lik ne bileyim çok güzel değil işte. Bekleyin, 81'lik yerine şu G84'ü koysak ya. Yok ya. SF onun şeyi mevki olduğu için. Koydum gitti. Ve arkadaşlar o zaman videonun sonu da burada geliyor. Lafı çok uzatmayacağım. Vedalaşacağım. Sıradaki maç, sıradaki videoyu çok güzel olsun diliyorum. Hepinizi burada çok seviyorum. Abone olun, like atın. Ve video da burada bitiyor. Bay bay.